Olay pazartesi günü sabah saatlerinde Karatay ilçesi Karaaslan Mahallesi Övgü Sokak'ta meydana geldi. Hurdacılık yaptığı belirtilen Mehmet Koçyiğit'le oğlu Servet Koçyiğit, apartmanın bahçesinde otomobillerine binmek üzereyken silahlı saldırıya uğradı.
Tarih yirmi beş Ağustos'tu. Baba ve oğlu evlerinin önünde işte tam bu noktada silah saldırıya uğramıştı. Saldırı sonrası baba ve on bir yaşındaki oğlu hayatını kaybetmişti.
Mehmet Koçyiğit vücuduna isabet eden kurşunlarla olay yerinde hayatını kaybetti. Ağır yaralanan Servet Koçyiğit ise kaldırıldığı Konya Şehir Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Polis ekiplerinin titiz çalışması sonucu yakalanan şüpheli Hıdır Ağa, sağlık kontrolünün ardından hastaneden çıkarılırken Kontv muhabirinin on bir yaşındaki çocuğu neden öldürdün sorusuna bakın ne dedi.
on bir yaşındaki çocuğu neden öldürdün?
Görmedim ben, görmedim.
Çocuğu görmedin.
Görmedim.
Muhabirin pişman mısın sorusuna ise yüzlerce pişmanım diyerek cevap verdi.
Pişman mısın?
Yüzlerce pişmanım.
Hıdır Ağa sağlık kontrolünün ardından emniyete götürüldü. Polis ekiplerince yapılan çalışma sonrası taraflar arasında hurda alım satım nedeniyle sürekli tartışma çıktığı, bu olaylar sonrası aralarında husumet olduğu belirlendi. Daha öncesinde ölen Mehmet Koçyiğit'in de zanlı Hıdır Ağa'nın yakınlarından birini silahla yaraladığı öğrenildi.